Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün ön tepe ayna kuyruk dişi yavrumu uçuracağım. Bakın şu büyüyenleri görüyor musunuz? Bunlar buğday arkadaşlar. Bu sene buğdaya para vermeyeceğiz. Şu arkada da iki başak daha var. Bunlar böyle baharla beraber toprağa karışan buğday tanelerinden çıkan başaklar arkadaşlar. Şimdi kuşumuz stresini attı. Bu aralar eş kapatıyorum. Uçuralım bakalım. Haydi bismillah kızım, hadi. Evet. Çok mükemmel karga gibi bir kalkış yaptı. Maşallah. <laughs> En azından oynuyor ya. Kalkışı şu an o kadar önemli değil benim için. Dedesiyle kapatıyorum bu aralar. Daha tam olarak eş alıp almadıkları da belli değil. Ama eş alırsa, bir yumurtaya koyarsa göğsünü biraz daha değişecektir. Şimdi biraz geçsin, kanatı ısıtsın. Altına kuş açtığımız zaman devam edelim. Çok hızlı hızlı gelmeye başladı. Hayırdır ya? Aferin.
Ulan e şöyle şeye bak, yirmi beş metre çıkıp da bir takla atmak ne lan? Onu bile atmıyordu neredeyse. Arkadaşlar bu onun babası. Az önce şu telli kapı var, o düştü üzerlerine de öyle kalktı. Yatık bu, inecek. Fazla durmaz havada da. La gitme daha ya, döndersene kendini ya. Babasına nispet yaptı. Maşallah. Üç takla yaptı gene. İyi sürdü ama. İnmeye niyetlendi. Yarım saattir havada. Kafaya koydu ama inecek. Kocası da hedefteki. Eş aldılarsa tabii daha.
Kızım üçe endeksledin kendini iyice ya. Yani oyun yapacağım diye geldim mi üç taklayı yapıyor. on beş metreye de sıyırıyor. Ama yeneceğim diye geldim mi bir taklada bırakıyor. Sırf şunlar yüzünden yerimi değiştirdim ya. Abi geliyorlar buraya. E hayvan nasıl gelsin hedefini oynasın o zaman? Git şuradan ya. Ya ne oluyor orada, niye patladın? Şuradan dolanacaktı, oradan biri geçiyordu. Geçebileceğine gözü kesmiyordu, orada patlattı kendini de. Bu sefer de ben varım diye gelmiyor herhalde. Gel lan gel.
Gel ineceksen in, ne yapalım ya. Gönülsüz gönülsüz iş yapmaya başladı. Kaç dakika olmuş havada? otuz beş dakika. Gel bakayım. Lan tutma oralara ya. Benim burada olmamı sevmedi. Neyse şimdi gene öbür tarafa geçeceğim de. Gel. Ben gene yer değiştireyim, bu oynamayacak yoksa oraya. Nereye gitti? Üst üste. Gönülsüz uçtu zaten. kırk dakika uçtu. Yaptığı bu kadar işte. Bir eş alsa şu erkek de adam gibi. Bir yumurtaya göğsünü koysa bir şeyler olacak. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.